Herkese merhaba arkadaşlar. Teknik Analiz'den, 3. Devre Teknik Analiz'den hepinize merhabalar. Hepiniz hoş geldiniz. Fenerbahçe'yi, Galatasaray'ı ve Beşiktaş'ı değerlendireceğiz. 3 takım da maçlarını oynadı. Beşiktaş berabere kaldı. Galatasaray ve Fenerbahçe maçlarını kazandılar. Önce Fenerbahçe'den başlayacağız ve son yaşanan olayların ardından biliyorsunuz ki milli maç arası ve sonra bir kongre yaşandı ve bu olaylarla alakalı cezalar verildi ama dosya tahkimden henüz çıkmadığı için o maç için, o maç günü için konuşuyorum. Oyuncular oynayabilecek durumdalardı ve Fenerbahçe nasıl başlar noktasında çekingenliğim yoktu benim açıkçası. Nasıl diye soracak olursanız mesela, yani oyuncular şampiyon olacaklarına inandıklarını ve bunu Ali Koç'a bariz bir şekilde söylemelerinden sebep söylüyorum bunu. Onlar biliyorlardı şampiyon olacaklarını ve daha doğrusu o kaliteli oyuna, güzel oyuna devam edebileceklerini biliyorlardı ve buna çok eminlerdi. Bu da zaten sahaya çok güzel bir şekilde yansıdı. Biz şimdi bunlara şöyle bir mercek altında yapacağız. Yani Fenerbahçe'nin neyi doğru yaptığını, neyi yanlış yaptığını konuşmaya çalışacağız. Sizlerle beraber arkadaşlar videoya şöyle bir like atıp bir abone olmayı, kanala abone olmayı unutmayın diyelim ve başlayalım. Şimdi ilk yarım saat harika bir baskı vardı. Özellikle Ferdi Tadiç ikilisi harika çalıştı. Ferdi'nin buradan yaptığı koşular, Tadic'in içeriye doğru kat etmesi ve şu alanda yakalanılan boşluk gerçekten tüm takımların korkulu rüyası olmaya devam ediyor. Bu bölümde Fenerbahçe'nin oynadığı oyun gerçekten çok başarılıydı ama benim asıl sonra neden Fenerbahçe geriye yaslandı noktasında kafamı karıştıran konu şu oldu. Fenerbahçe'nin takımın boyu uzadı ve Fenerbahçe uzun atmaya mecbur kaldı. Bu ne demek? Rakip biraz daha önde basıyor demek ve bunu güzel yapıyor aslında Adana Demir. Yani bir önceki işte o Murat Sancak dönemindeki o müthiş kadro bunu daha güzel yapıyordu ama şu anki yönetim ve teknik heyet bunu gerçekten devam ettirebiliyorlar. Yani önde baskıda özellikle Djiku'ya yapılan baskılar gerçekten çok işe yaradı. Djiku'nun golü güzeldi bu arada. Yani orada bulunması bile ayrı bir meziyet, orası ayrı bir konu ama normal şartlarda Djiku oyunu kuran isimdir. Diğer oyuncuya baskı yapılır. Ve ben bunu çok fazla anlayamadım. Yani neden Djiku'ya değil de diğer stoperimize baskı yapıldı noktasında, Oosterwolde'ye baskı yapıldı noktasında sonra Galatasaray maçı aklıma geldi. Galatasaray maçında da aynı şey olmuştu. Djiku'ya değil de Oosterwolde'ye bir sıkıştırma yapılmıştı ve Fenerbahçe zorlanmıştı. Ama ikinci golü bulduktan sonra biraz daha rahatladı Fenerbahçe. Pozisyon vermesine rağmen yine bulduğu pozisyonları tehlikeli hata dönüştürme noktasında etkili hamleler yaptı. Şimdi Tadic'le alakalı şunu söylemem lazım ki Bu işleri sezonun başından beri yapıyor aslında. Ama bu kadar etkili bir alan boşaltma çok fazla göremedik. Yani biz genelde normal şartlarda Ferdi Tadiç pas bağlantılarından pozisyon yaratıldığını görürdük. Ama şu alan tamamen boş kaldı. Yani normal şartlarda bu alan boşalmıyordu çok fazla. Tadiç genelde şu noktada beklediği için, yani şöyle beklediği için Ferdi'nin yaptığı koşular bu ayrı bir konu. Burası yine doluydu. Ama şu kanat komple boşaldı bu maçta. Bu gerçekten Fenerbahçe'nin etkili hücum etmesinde önemli rollerden bir tanesi diyebilirim. Tadiç'ten bu sefer farklı bir film gördük ve attığı gol de gerçekten şahaneydi bu arada. Yani şuradan attığı şut gerçekten o seken topa o şekilde yani yön verebilirsiniz ama isabet sağlayabilir misiniz? Orası ayrı olur. Yani şutun şiddeti açısından söylüyorum. Gerçekten güzel bir goldü. Şimdi burada Krunic'le alakalı konuşmamız gereken durumlar var ki Krunic gerçekten geldiğinden beri beklentileri hiç karşılayamamış. Oyun kalitesi olarak size hiçbir şey verememiş. Neredeyse pas bile almayan, işte Fenerbahçe ayağa topa çıkmaya başladığı maçların anlarında özellikle rakip oyuncunun arkasına geçmesi veya kendi takım arkadaşının arkasına geçmesi, ekstra bir pas bağlantısı kuramaması onun için bize en çok gözümüze batan konulardan bir tanesiydi. Sonra düşündüm, dedim ki yani işte gelmeden Fenerbahçe'ye ne lazımdı? Biraz filmi geri sarmamız gerektiğini düşünüyorum ben. Fenerbahçe'ye ne lazımdı? Fred sakatlandı. İsmail de bir ara bir sakatlandı. Zayt, Crespo oynadı birkaç maç. Bir ya da iki maç oynadılar. Sonra Fenerbahçe'nin orta saha problemi ortaya çıkmaya başladı. Fred'in olmamasından sebep Fenerbahçe'nin etkili hücum edememesi gibi bir durum ortaya çıkmaya başladı. Sonra Fenerbahçe'de işte 6 numara krizi, ama 6 numara nasıl bir 6 numara? Yani 6 numara, 5 numara, işte 8 numara falan diye tamam ayırıyoruz bu şekilde. Ama 6 numara var, 6 numara var. Yani 6-8 oynayabilen bir İsmail değil mesela Krunic. Krunic onun haricinde ekstra bir şeyler yapabilecek bir oyuncu da değil. Yani muhtemelen Krunic bu sezonun sonunda bizi kendine aşık etmeyecek. Yani işte mücadelesi tamam, her şeyini çok beğeneceğiz ama işi süsleme konusunda ya da ekstra bir şeyler yapma konusunda çok fazla göremeyeceğiz Krunic'i. Krunic tam bir görev adamıymış ve biz bunu fark edemedik. Yani ben zaten defalarca söyledim. Dedim ki işte biraz Krunic Fred görelim. O da olmadı bu arada. Yani Krunic Fred de iyi olmadı. Sonra özellikle Trabzon maçından sonra Krunic'e bir şeyler olmuş. Şimdi arkadaşlar şöyle bakalım biraz konuya. Nihayetinde Krunic bir insan.
Basite indirgeyelim konuyu, öyle değil mi? Krunic bir insan. Duyguları var. Aklı var, kalbi var, değil mi? Hepsi var. Ve öyle bir ortamı yaşadıktan sonra aidiyet artabilir. Dikkat edin, bakın Crespo örneğini veriyorum her zaman. Şunu anlattım Crespo'da. Dedim ki Crespo Fenerbahçe'ye geldi. İlk birkaç hafta hiç kimse beğenmemişti. Sonra Ali Sami Yen'deki o maça çıktı. Golü attığı için değil. Orada verdiği mücadeleden dolayı Crespo'yu hepimiz çok sevdik. Yani Crespo aslında bir görev adamı. Yani o kadar işi süsleyeyim, işte ekstra bir şeyler yapayım. O tarz bir oyuncu olduğunu düşünmüyorum ben Crespo'nun. Yani ekstra bir şeyler yapar, işte 8 numara özellikleri vardır. Girer ceza sahası içerisine veya topu alır, seri bir şekilde gider, pas opsiyonu arar mesela, değil mi? Yani bir 6 numaranın yapmayacağı şeyleri yapmaya çalışır. Aynı İsmail gibi. Ama Krunic gerçekten bu maçta kendini fazlasıyla aşmış gibi duruyor. Hatırlayın, bir maçta şunu konuştuk. Dedik ki Crespo'nun, pardon, Krunic'in 16 mı 14 mü topla buluşması var. Oyundan çıktığı bölüme kadar, yani 50-60 dakika kadar sahada kalıp 14 defa veya 16 defa olması lazım yanlış hatırlamıyorsam, bu kadar az topla buluşma olmaz demiştim. Sonra da dedim ki topu almaya yanındaki orta saha Krunic'le beraber geliyor. O yüzden orası şişiyor. Yani rakibi üzerinize çekiyorsunuz. Hata ihtimaliniz artıyor demiştim. Bu maçtaki rakamlarına bakıyorum. 71 defa topla buluşmuş. %87 isabeti var. Bir pas arası yapmış. Bir top kapma. Bir defa rakip ceza sahası içerisine girme. 3 defa uzaklaştırma. 5 sahipsiz top kazanma. 2'de 2 hava topu. Yani 2 hava topuna çıkmış. İkisi de başarılı. Bunlar müthiş rakamlar. Bu rakamlara ulaşırsanız eğer Fenerbahçe zorlanmaz zaten. Ama Krunic'le alakalı çok üstüne gelindi çocuğun. Yani tekrar ve tekrar söylüyorum arkadaşlar. Özellikle şimdi Fenerbahçe'de oyun ezberi hemen hemen bellidir. Değil mi? Kaleci, stoperler, 2 orta saha, biri gelir stoperlerin arasına, sonra Fenerbahçe oyunu kanatlara taşımaya çalışır. Veya Dzeko yavaş yavaş Ekete'den çıkar ve orta sahaya gelir, pas arar. Yani pası almayı bekler. Burada eğer 3. 4. bir kişi buraya gelirse eğer siz rakibi komple üzerinize çekmiş oluyorsunuz. Bu da olmuyor. Bahsettiğim şey buydu. Krunic'in hatası buydu. Birkaç defa yaptı ama maçın ilerleyen dönemi dakikalarında gerçekten çok başarılıydı diyebilirim. Şimdi bir de bir şeyi karıştırmamak lazım. Yani geçiş oyunu başka bir şey. Topla beraber çıkmak başka bir şey. Ve bunu asıl Fenerbahçe'nin bu maçta yediği 2 gol bununla çok alakalı olmayabilir ama verdiği pozisyonların tamamı bunlarla alakalıydı. Yani Fenerbahçe'nin oynadığı bir geçiş oyunu değildi aslında. Topla beraber çıkmaya çalıştı. Orada kaybedilen toplardan sıkıntı yaşadınız. Mert Müldür topu alıp gider mi?
Ferdi topu alır, alır gider. Vurur gider topa. Ya da top ayağına yapışır. Yani vurur gider derken yanlış anlaşılmasın. Bir sprinter kanat oyuncusu olduğundan bahsetmiyorum. Ama iki oyuncunun çıkarken alanları boşaltılması çok önemliydi. İrfan Can bunu bu maçta çok fazla yapamadı diye düşünüyorum ama Tadic çok güzel yaptı. O yüzden Fenerbahçe sol kanattan geliştirdiği ataklarda gayet güzel, başarılı, göze hoş gelen ataklar çıkarttı ortaya diyebilirim. Szymański ile alakalı top rakipteyken gerçekten çok ciddi bir baskısı var. Çok doğru işler yapıyor ve o kadar koşuyu da nasıl kaldırıyor bu arada bilmiyorum ama Szymański gerçekten klasik bir 10 numara gibi oynamıyor aslında. Ve bu şekilde bir oyun Fenerbahçe'nin saha içerisinde bu kadar yaratıcı oyuncuları varken, bu kadar gelişmiş oyun kurucusu varken, yani menajerdeki <laughs> tabirle söylüyorum, gelişmiş orta saha oyuncusu yani OOO'ları bu kadar varken Dzeko gibi, Tadic gibi, İrfan Can gibi, oynarsa Fred gibi mesela. Burada Szymański'nin yapması gereken aslında klasik bir 10 numara vazifeleri değil, daha çok mücadeleci. Gidelim basalım. Ya fiziksel olarak çok iyi durumda olduğunu düşünmüyorum ama en azından pas bağlantılarında oyuncuları çok güzel bir şekilde darladı. Yine görevini çok doğru bir şekilde yaptığını düşünüyorum ama biraz geride kalıyor. Yani Dzeko buradaysa Szymański burada ve şu bölüm Fred'in olmamasından sebep boş kalıyor. Yani Fred olsa Szymański var. Szymański yoksa Szymański var ama Fred yoksa eğer Szymański'nin bir mantığı kalmıyor. Olayı tamamen bu. Yani Szymański Dzeko'ya yaklaştığında arkasından gelen biri yoksa eğer çok yalnızlaşıyor. Ve Dzeko da bundan sebep yani Szymański'ye yaklaşayım belki bir şeyler olurdan mantığıyla ceza sahası içerisini çok boş bıraktı bu maçta. Onları söyleyebilirim Fenerbahçe için. Fenerbahçe bölümünü kapatalım. Şimdi Galatasaray bölümüne geçelim arkadaşlar. Diğer videoda görüşelim.